Merhaba. Uzun bir aradan sonra yeniden bu defterin başındayım ve yeniden sizlere bir şeyler anlatmak istiyorum. Bu defterin başına sınavdan sonra ilk kez geçişim. Daha öncekilerde sınavlara nasıl çalıştığımı veya 2021'de ne yapmanız gerektiğini anlatmıştım ama ders anlamında ilk kez bir şeyler anlatıyorum. Öncelikle birazcık özlemişim. Bu sayfayı hazırlarken fark ettim. Ve defterin başına bu şekilde inşallah olacak gözüyle bakarak beklemek daha farklı oluyormuş. Daha güzel bir his oluyormuş. Lafı uzatmadan, birazcık uzattım ama uzatmadan başlayacağım. Öncelikle benden istediğiniz en çok istenilen ders okul öncesi eğitime girişti. Bunu anlatacağım. Okul öncesi eğitime girişi bilmek, yani önce derse başlamak, yani toparlayacak olursam derslere çalışmaya başlamadan önce bir okul öncesi eğitime girişle başlamak lazım ve okul öncesi eğitime girişe başlamadan önce de bir eğitim programına göz atmak lazım. Eğitim programı nedir? Eğitim programı bizim öğretmen olunca kullanacağımız kılavuz kitap. Okul öncesi eğitim programı adı altında 2013 yılında hazırlanmış bir kitap. İnternette PDF şeklinde indirebilirsiniz telefonunuza, bilgisayarınıza. İndirdikten sonra onları fotokopi çektirebilirsiniz ama hani telefondan da bakabilirsiniz. Öncelikle bu kitabı incelemenizi istiyorum. Çünkü bu kitap okul öncesi eğitimin aslında temel esasını içeriyor. Bu kitabın içinde neler var? Okul öncesi eğitime girişle alakalı temel ilkelerimiz, amaçlarımız, genel amaçlarımız, bu tarz şeyler var. Zaten ben bir videomda bu kitabı inceliyorum. Bakabilirsiniz kanalıma girip. Okul öncesi eğitim programı yazarsanız zaten çıkar. Şimdi okul öncesi eğitime giriş, biliyorsunuz ki biz çocuğun 0-6 yaşına hitap eden öğretmenleriz ve çocuklar bizim için çok önemli. Bizim bu eğitimi verirkenki amacımız ne? Beden, zihin, duyu gelişimini sağlamak, onları ilkokula hazırlamak, Türkçe'ye güzel konuşmalarını sağlamak, fırsat eşitliği sağlamak. Şimdi bunları kısa kısa değinelim. Beden, zihin, duyu gelişimi nedir? Çocuğun gelişim alanında onu desteklemek. Yani hem beden gelişimini destekleyeceğiz bu eğitim süresince, hem zihin gelişimini destekleyeceğiz, hem de sosyo-duygusal şeklinde gelişimini destekleyeceğiz. Biliyorsunuz ki onları ilkokula hazırlamak gibi de bir amacımız var. Bu amacımız çocukların bu süreçte okuma yazmaya hazırlık çalışmalarıyla, sınıfta davranış eğitimleriyle destekliyoruz aslında. Bu kazanımlar, göstergelerle zaten bu amaçları biz veriyoruz. Türkçe güzel konuşmasını sağlamak, biliyorsunuz ki Türkiye'de yaşıyoruz ve Türküz. Çocukların 0-6 yaşı da çok önemli. Bu yaş grubunda çocuklar nasıl öğrenirse o şekilde gider. Türkçe biz güzel konuşmayı öğretirsek O şekilde güzel gider. Fırsat eşitliği ise biliyorsunuz ki her bölgedeki ailelerin durumları yeterli değil. Çocuklarına evde yeterince eğitim veremiyorlar. Bazı materyal eksikleri oluyor. Bir zenginliği, yaşantı zenginliği kazandıramıyorlar. Fırsat eşitliği bütün bölgelerdeki ailelere aynı eğitimi vermek. Yani eğitim gitmeyen yerlere veya ailelerin durumu olmayan, sosyoekonomik düzeyin yetersiz olan ailelere de eğitim vermek ki bütün çocuklar eşit düzeyde okul öncesine başlasın. İlkokula başlasın. Okul öncesine değil, ilkokula başlasın. Şöyle arkadaşlar, okul öncesi eğitim zorunlu değil ama şu anda hani yollama seviyesi eskiye nazaran daha da arttı ama hala zorunluluk kapsamına girmedik. Evet, geçen sene bir resmi gazetede bu yayınlandı ama hala zorunludur gibi bir durum söz konusu değil. Sadece zorunlu olsun denildi ama yine bir resmi gazete veya Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yine bir şey bekleniyor bu konuyla alakalı. Şimdi okul öncesi eğitime giriş temel ilkelerine bakacağız. Yani bizim ne gibi ilkelerimiz var? Eğitimi nasıl vereceğiz? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Temel ilkeleri öncelikle çocukların bireysel farklılığına dikkat etmemiz gerekiyor. Bireysel farklılık derken biliyorsunuz ki sınıfımızda bir sürü öğrenci var, tamam mı? Ali var, Ayşe var, Ahmet var. Bunlar bir değil. Tamam, tek bir program var, tek bir kazanımla alakalı şeyler var ama biz bunları çocukların bireysel farklılıklarına göre uygulamamız lazım. Bireysel farklılıklarına dikkat etmemiz lazım. Bu şekilde davranmamız lazım. Birden fazla yöntem kullanırsak zaten bireysel farklılıklara hitap etmiş oluyoruz. Gelişim alanları desteklenmeli. Gelişim alanları biliyorsunuz çocukların bedensel, zihinsel amaçlarımızda da bu var, ilkelerimizde de bu var. Gelişim alanlarını destekleyecek etkinlikler yaptırmamız lazım. Demokratik eğitim anlayışı bütün çocuklara onların bir birey olduklarını, onların kararlarına saygı duyacağız, bir birey olduklarının farkına varacağız ve bütün çocuklara eşit mesafeli davranmaya çalışacağız. Hem çocukların davranışlarıyla alakalı hem kendi davranışlarımızla alakalı demokratik bir eğitim anlayışı sınıfta esas almamız lazım. Çevrenin ve okulun şartları bizim için önemli. Biliyorsunuz ki her okul, her il, her ilçe aynı özelliğe sahip değil. A ilçesinde bazı şeyler eksik, B ilçesinde bazı şeyler fazla. Biz etkinliklerimizi, eğitim durumlarımızı, eğitim sürecini planlarken çevrenin ve okulun şartlarını göz önünde bulundurmamız lazım. Çevreye göre bu etkinliklerimizi, eğitimimizi değiştirmemiz lazım.
Bir başka ilkemiz gene Türkçe güzel konuşma. Bu da bizim ilkemiz. Öğretmen güzel konuşacak, karşısındaki çocuk da güzel konuşacak. Öz denetim kazandırmalı. Öz denetim kazandırmalı. Çocuğun fikirlerine saygı duymalı, seçme hakkı tanımalı. Çocuk kendi yapabilmeli, kendi yaptığını fark edebilmeli, kendi karar verebilmeli. Öğretmen bu süreçte rehber olmalı. Baskılayıcı ve kısıtlayıcı iletişim kurmamalı. Yani çocuğun şahsına, kişiliğine yönelik onu ezici, kızgın ifadeler kullanmamalı. Düzenli olarak değerlendirme. Düzenli olarak hem eğitim programına, hem kendine, hem öğrenciye, hem çocuğu, hem programı değerlendirmeli. Zaten bizim etkinliklerimizde, sonra günlük eğitim akışımızda hep bir değerlendirme süreci var. Yıllık dönemlik değerlendirme yapıyoruz, aylık değerlendirme yapıyoruz. Bunların hepsini yani değerlendirmeli. Temel ilkelerimizde bu da var. Bilinenden bilinmeyene, somuttan soyuta, yakından uzağa gibi ilkelerimiz var. Bunların hepsini tek tek yazmadım. Çocukların önce bildiği şeylerden başlayacağız. Önce somut olarak örnekler vereceğiz. Önce yakın çevreden başlayacağız. Daha sonra diğerlerine geçeceğiz. Ve bizim bütün eğitim programımızdaki etkinlikler oyun temelli olarak düzenlenecek. Yani her fırsatta oyun temelli etkinlikler vermeye çalışacağız. Etkinliklerimizin temelinde oyun olacak. Diğer bir okul öncesindeki eğitim öncelikle çocuk merkezli olacak. Çocuğu biz merkeze alan bir eğitim süreci tasarlıyoruz. Esnek olacak. Hem çevrenin şartlarına, hem çocuğun şartlarına, hem öğretmenin şartlarına uyum sağlayacak. Sarmal olacak. Sarmal ne demek? Bugün işlenen bir konu bir hafta sonra daha genişletilerek tekrar edilebilir veya çocuklar anlamadıysa yenilenebilir, yeniden anlatılabilir. Eklektik olacak. Eklektik demek böyle ekli demek. Yani bir sürü kuramdan ekli bir şekilde olacak. A kuramından da içerecek, B kuramından da içerecek, C kuramından, yani okul öncesi eğitim programı bütün kuramları içinde barındırıyor aslında. Eklektik bir yapıya sahip. Dengeli. Dengeli demek A konusundan 5 dakika aldıysa B konusunda 5 dakika alacak. Çocuğun bütün gelişme alanlarına hitap ediyor ve süreç dengeli bir şekilde işlenmeli. Yani aktif pasif dengesini, bilişsel kazanım veya motor kazanımları dengeli bir şekilde almamız lazım. Sürekli günlerce bilişsel kazanım almayacağız. Günlerce motor kazanım da almayacağız. Bir denge oluşturmamız lazım. Burada yeniden oyun temelli var. Oyun temelli düzenlenen etkinliklerimiz var. Çocuğa keşfederek öğrenme fırsatı tanıyacak, yaparak, yaşayarak çok önemli bu süreçte. Yaratıcılığı geliştirme çok önemli. Çocuklar çünkü bu dönemde gerçekçi düşünce olmadığı için, sihirli düşünce olduğu için zaten yaratıcılığa çok meyilliler. Biz de bunu köreltmeyeceğiz, geliştireceğiz. Günlük yaşam deneyimleri çocuğun birebir gidip alan gezileriyle aslında o olaya veya o konuya şahit olmaları, kendileri yaparak, yaşayarak öğrenmeleri.
Gidip hani alan gezileri bu alanda alabiliriz. Temalar kesinlikle amacımız değil, aracımız, çocuğa geliştirmekteki, amaçlarımıza ulaşmaktaki bir araçtır. Ama asıl amacımız temalar değildir. Öğrenme merkezleri önemli. Biliyorsunuz ki bu programa girip de bakabilirsiniz. Bizim bazı öğrenme merkezlerimiz var, bazı temel öğrenme merkezlerimiz var. Bu öğrenme merkezleri sınıfın durumuna göre eklenebilir, çıkarılabilir, içeride veya dışarıda bulunabilir. Bu sadece içeride olacak, sadece şu kadar öğrenme merkezi olacak diye bir şart yok. Kültürel ve evrensel değerler kesinlikle önemli. Çünkü önce çocuk kendi kültürünü bilmesi lazım. Yakından uzağa dediğimizde bu önce kendi çevresinde, kendi kültürünü bilecek. Daha sonra geniş çevrelere evrensel kuralları da öğrenecek. Evrensel değerleri de ayırt etmesi lazım. Aile katılımı önemli. Aileye kesinlikle süreç dışında bırakmıyoruz. Sürecin içine alıyoruz. Sürecin özünü alıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki çocukların ilk eğitimcileri aileleri ve biz ailelere de hitap ediyoruz. Aile eğitimimiz de var. Biliyorsunuz ki anne baba eğitimimiz de var bizim bu süreçte ve aile eğitimine, aile katılımının önemli olduğu için okul OBADER var. Okul öncesi eğitimle bütünleştirilmiş aile eğitim programı diye OBADER'imiz var bizim. Rehberlik hizmetleri önemli. Biliyorsunuz ki rehberlik hizmetleri bütün kademelerde var. Öncelerden okul öncesi eğitimde yoktu ama artık okul öncesi eğitimde de var. Ve rehber öğretmenle bu süreci yöneteceğiz. Rehberlik hizmetleriyle bütünleşik bir şekilde devam edeceğiz. Değerlendirme çok yönlü olacak. Çok yönlü. Çünkü değerlendirme çok yönlü olması hem öğretmen kendini değerlendiriyor, hem programı değerlendiriyor, hem çocuğu değerlendiriyor. Ve bu şekilde ne oluyor? Verimli mi, verimli değil mi bunu görüyor aslında. Bugünkü videomda bunlardan bahsedecektim ve bahsedeceklerim bu kadar. Yine videolar yüklemeye devam edeceğim. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa soru olarak bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi çalışmalar. Umarım bir gün atanırsın.